Soracağım. Senin sorduğun neydi?
Savaştan sonra tekrar
Denemişim, tamam.
Alo.
Muhammed iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Şimdi birkaç tane hemşerilerim var. Artı bir de polis okulu geldi İzmir'den. Bayağı kalabalık tam.
Evet.
Atışın yapıldığı yerin yanında top var biliyorsun. Dedenin atış yaptığı yerin yanında.
Evet.
Oradayız.
Evet.
Bize kısaca atışı nasıl yapmış deden birkaç cümlede olsa söyler misin Muhammed? Buyur.
Tabii. Cümleten hoş geldiniz. Ve sizin şu anda bulunduğunuz yerde Kocaseyit savaşın seyrini değiştirmiş. 276 kilo mermi ağırlığını bir sette kaldırıyor. Her mermi ağırlığı 276 kilo. Ben demiş annemden öğrendiğim duayı söylersem bu mermiyi kaldırırım. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyor. Üç mermiyi ayrı ayrı kaldırıyor ve üçüncü mermi isabet ediyor. Savaşın seyrini değiştirmiş oluyor.
Evet, şimdi savaştan sonra kendisine bir hediye ne istersin diye soruyorlar. Ne istemiş Kocaseyit bize söyler misin? Yalnız tayın sözü arkadaşlar.
Paşam demiş, paşam demiş karnım aç, çift tayin istiyorum.
Evet.
Ve iki gün çift tayin yiyor. Üçüncüsü gün bakmış arkadaşı aç. Arkadaşının aklına gelmiş. Paşam demiş ben bu tayini geri iade ediyorum. Arkadaşım akı bana geliyor. O bak boğazından geçme demiş ve geri iade yapmış. Yememiş. Gitmiş bir yıl, ertesi gün yine tek tayine düşüyor.
Yani arkadaşlarım bir tane yerken ben nasıl iki tane yerim diyor değil mi?
Evet.
Bir de bir arkadaş soruyor burada bak. Polis okulu öğrencimiz diyor ki daha sonra denemiş mi diyor 276 kiloyu kaldırmayı.
Evet. Daha sonra kaldır demişti ama kaldıramamış. Demiş paşam o savaş gemisi yine buradan geçiyor yine de kaldırırım demiş.
Ha, evet. Geçerse o gemi tekrar kaldırın diyor değil mi? Zaten Beşparmak Dağları'nda da asker tankı çıkarmış ya.
Evet.
Beşparmak Dağları tepesine yakın tarih.
Evet.
Hadi indir diyorlar, olmaz diyor. Niye? O ruh halini tekrar yaşamam lazım diyor. O da Kocaseyit'ti tabii.
Evet.
O gece oradan geçmeye kalsın gene kaldırın diyor. Abim çok sağ ol.
Evet.
Arkadaşların selamı var. Teşekkür ediyorlar.
Aleykümselam.
Çok sağ ol. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ ol.